Herkese merhabalar. Bu dersimizi biraz farklı bir şekilde başlıyorum. Photoshop açık değil şu anda. Siz de açmanıza gerek yok. Bu sefer kaynaklar kısmında sizinle paylaştığım B sıfır üç D sıfır dört bölüm üç dört ders dört isimli dosyamızı start olarak belirttiğim dosyayı çift tıklayarak başlıyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz. Tabii ki bir P S D dosyasını çift tıkladığınızda Photoshop onu açması gerektiğini bilecektir. Siz özellikle Windows ayarlarında bunu bozacak bir şey yapmadıysanız. Dosyamız geçen derste bıraktığımız şekilde iki ev bir arka plan durumunda be-, bizi bekliyor. Bu dersimizde katmanlar üzerine konuşuyor olacağız. Layer'lar ve yani katmanlar şurada layers kısmında gözlemleyebildiğimiz, e, sistemlerdir. Bunu şöyle hayal etmeniz gerekiyor. Photoshop'ta görseller bir tuvalin üstüne boyanırlar demiştim zaten. Ama her şeyi tek bir tuvalin üstüne boyarsanız manevra yapmak çok zor olur. Yani şimdi gerçek hayatta şöyle düşünün. Bir tuvalde resim yapıyorsunuz. Arkadaşınız geldi, fırçayı vurdu, üstüne yeni bir şey boyadı. Onu biliyorsunuz silemezsiniz ya da o yeni fırça darbesiyle eklenen rengi alıp da sağa kaydıramazsınız, sola kaydıramazsınız. İşte bu tip manevraları Photoshop'ta yapabiliyoruz. Bunu yapabilmek için de bu katman sistemine sahibiz. Katmanları şöyle hayal edebilirsiniz. Aslında bu tuvali boyuyoruz ya, camdan tuvallerimiz var gibi düşünün. Ve bu camdan tuvaller üst üste duruyorlar. Bir tane değiller, kaç tane istersek yapabiliyoruz. Böylelikle mesela şu anda üç tane camdan tuvalimiz var. En alttaki tuval komple beyaza boyalı. Onun üstündeki tuval evlerden birini boyamışız o tu-, aradaki ortadaki tuvale, camımıza. En üstteki camda da diğer ev boyalı. İşte bu bahsettiğim cam tuvallerimizi katmanlar olarak hayal edebilirsiniz. Katmanlarımızın burada isimlerini görüyorsunuz. Ee, ve yanlarında bakın gözler var. İşte bu gözler mesela bu cam katmanlarımızın, cam tuvallerimizin görünürlüğünü kontrol etmeye yarar. Mesela bakın en alttaki background isimli beyaz piksellerden ibaret tuvali kapatırsam evlerimiz boşlukta dolaşmaya başlar. Photoshop'ta bu gördüğünüz karelerden oluşan damalı desen gibi yapı boşluk demektir. Evlerimiz ise bakın şunu kapatalım. Bu üstteki evimizi içeren tuvalmiş, cam katmanmış. Bu da alttaki evimizi içeren cam katmanmış. İşte şimdi mesela bunu hareket ettirmek istiyorum. Şu ikisini kapattım. Şu ev, bu tuvalimdeki bu evi şuraya taşımak istiyorum. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken iki tane şey var. Birincisi katmanlar seçilebiliyor fark ettiyseniz. Yani siz Layers kısmında hangi katmanı seçerseniz o katmanın içerisindeki boyalı pikseller hareket eder. O yüzden background seçiliyken bu evi asla ve asla hareket ettiremezsiniz. Çünkü bu ev şuradaki boyalı piksellerimiz en üstteki cam katmanımızda House şu kısmın içine dahil. Bunları hareket ettirebilmek için mutlaka öncelikle bu piksellerin üzerinde boyanmış olduğu katmanı seçmemiz şart. Bu katman seçiliyken de hareket ettirmek için soldaki toolbarımızda hareket ettirme aracının üstünde olmanız gerekiyor. Move Tool, kısa yolu V harfidir. Move Tool'a da geldiyseniz, bu arada çalışmalarımızın e, şu sağlıklı ilerlemesi için lütfen şunu yapın. Move Tool'da Auto Select diye bir özellik var. Onu kapatın şimdilik sizden ricam. Katmanımızı seçtik. Move Tool'dayız. Sol tuşa bastık, sürükledik. Herhangi bir yerde basıp sürükleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ee, bu katman komple hareket edecektir. Şimdi işte bu katmanda da zaten boyanmış piksel olarak, yani cam bir katman olduğundan bahsettik ya. Camın tamamını boyamamışız. Sadece bir kısmında bu ev boyası var. İşte bu boyalı piksel hareket ettikçe ne oluyor görüyorsunuz. Canımızın istediği yere bu evi koyabiliyoruz. Mesela şöyle koymuş olalım. Ve bu katmanlara isim de verebiliriz. Mesela bu isim kısmını çift tıklarsanız görüyorsunuz House Illust yazıyor. Yani resmin ismiyle ismi vardı katmanımın. Ona gelip ev iki diyebilirim mesela. Katmanlarımızın sadece isimleri değil, sağ, bu katmanın bu isminin yazdığı kısmını sağ tıklarsam bir sürü seçenek olduğunu göreceksiniz. Bunları ilerideki derslerimizde kullanacağız. Katmanlara dair önemli bir özellik şuradaki opacity ve fill seçenekleridir. Fill, katmanı boyayan piksellerin doygunluk, e, yoğunluk oranı gibi düşünebilirsiniz. Fill'i azalttıkça katman şeffaflaşır. Görüyorsunuz arkası görünmeye başladı. Opacity de işte zaten şef görünürlük demek. Opacity'yi azalttıkça katman şeffaflaşır. Fill ve opacity aşağı yukarı aynı etkiyi yaratırlar. Şimdilik buradaki bazı başka özellikleri e, konuşmayacağız. Bu opacity ve fill'in farkında olmanız benim için yeterli. Katman mantığını algılamış olmanız benim için yeterli. Mesela House Illust yazan orta katmanı seçelim. E, görünmüyor zaten kendisi. Bakın şimdi bu katman seçiliyken hareket ettirmeye çalıştığımda bir şeyler oluyor ama ne olduğunu ben göremiyorum. Ama şurada bakın katmandaki e, görüntüyü bize gösteren bir ön gösterim penceresi var. Orada bir yeri değişiyor sürekli, görüyor musunuz? Görünürlüğü açarsam evi ben eskaza buraya taşımışım. Yani katmanlarınızın görünmüyor olması içindeki pikselleri hareket ettiremeyeceğiniz anlamına gelmez. Eğer çok hareket ettirirseniz de resmin dışına falan almış olabilirsiniz. Kontrol Z'lerle geri gelin lütfen.
E, veyahut da çalışmayı gerekirse, şimdi onu düzgün, düzgün bir şekilde geri alma yöntemlerini anlatmak istemiyorum bu derste. O yüzden gerekirse, aa ben o katmanı komple yok etmişim, mahvetmişim diyorsanız e, evi bir kere daha içeri alabilirsiniz. Geçen derste yaptığımız gibi, ya da bu do- dersin kaynak kısmında paylaştığım dosyayı sıfırdan yeniden açabilirsiniz. Bu dosyayı görünür hale getiriyorum. Bu da ikinci evimiz ve bunun ismine de mesela aslında bu daha altta ev bir diyorum. Şimdi bakın, burada önemli olan nokta şu. Katmanların, hani bunlar cam levhalar gibi düşünün dedik ya, üstünde boya olan. Buradaki Layers menüsündeki bu kısımdaki sıralamaları çok önemlidir. Şimdi ev iki üstte olduğu için ev iki solda olan biliyorsunuz. Ev iki katmanını seçtim. Move Tool'dayım. Hareket ettiriyorum. Bakın diğer evin üstüne getirdiğimde ev iki üstte kalıyor. Ama şimdi şöyle yerleştirdik mesela. Ama gelip de bu katmanlardan ev biri seçip şöyle mouse'unuzu basılı tutup sürükleyerek ev ikinin üstüne getirirseniz yerleşeceği zaman şu mavi çizgi çıkar. Şöyle. Bakın ne oluyor? Ev bir ev ikiden daha üstte yerleşiyor ve önce ev bir görünüyor. Yani işte burada bir alt üst ilişkisi var. Bunu unutmayacağız. Bu e, katmanları kullanırken çok önemli olacak. Background katmanı zaten en aşağıda ve komple beyaz boyalı bir katman. Bakın evlerin görünümünü kapatalım. Background katmanı böyle. Background'u şu an hareket ettiremezsiniz. Çünkü bakın şurada bir kilit var. Katmanları kilitleyebiliyoruz. Bu kilidi kaldırırsam background'un o beyaz boyalı piksellerini hareket ettirip altından boşluk çıkmasını sağlayabilirim. Tabii bu çok istediğim bir şey değil. O yüzden kontrol Z ile geri getiriyorum. Birden fazla kontrol Z yapmanız e, gerekebilir. Benim şu anda gerekmiyor. Şimdi ev bir ve ev ikinin de görünürlüğünü açtım. İşte bir katmanda işlem yapacaksanız önemli olan şey şu. Layer sıfırı, heh, bu arada çok pardon. Ee, background'un kilidini açtığınızda ismi layer sıfıra dönüşür. Background olarak geçmez artık. Bunu tekrar kilitlemek istiyorsanız şurada kilit tuşumuz var. Buna basacaksınız, bu kadar. Şimdi bir katmanda işlem yapacaksak, hani bir o katmana işlem yapacaksak katmanı seçmenin çok önemli olduğunu paylaşmış oldum. Yani şu bize yakın evi hareket ettirmek istiyorsanız layer sıfır katmanı seçiliyken bu mümkün değil. Mutlaka o bize yakın olan evin piksellerini içeren ev bir katmanı seçili olmak zorunda. Sonrasında hareket ettirebildiğinizi göreceksiniz. Ee, katmanların alt üst sıralarının çok önemli olduğunu söylemiş olduk. Ee, son olarak da şundan bahsedelim. Bir katmanı Move Tool'la şöyle kaydırabiliyorsunuz ya. Şimdi ben mesela daha çok ev istiyorum. O zaman şunu yapabiliyorsunuz. Kaydırmadan önce klavyeden alt tuşunu basılı tutarsanız, hani yeniden yeniden evler eklemek yerine klavyeden alt tuşunu basılı tutup ev bir katmanı seçiliyken Bakın sürükledikçe yeni katmanlar ve yeni evler oluşacaktır. Ev birin kopyaları olarak isimlendiriyor dikkat ederseniz. İşte bu evlerin her biri kendisi ayrı bir katmana yerleşti. Ben artık onları canımın istediği gibi kaydırabilirim. Peki şimdi işte mesela ortadaki evi kaydırmak istiyorum. Ev sayısı bu kadar arttığı zaman hangisinin hangi katmanda olduğunu algılamak zorlaşıyor. Mesela gözleri açıp kapayarak hangisinin hangi katmanda olduğunu, hangi layer'da olduğunu çözebilirsiniz. Ama işte burada dersin başında size kapattırdığım sistem devreye giriyor. Şurada Move Tool'umuzun Auto Select özelliğinden faydalanabilirsiniz. Auto Select'i açtığım zaman katmanları otomatik seçmeye başlıyor. Bakın şimdi beyaz bir yere tıklayayım. Seçim direkt yok oldu fark ettiyseniz layer sıfır kilitli olduğu için. Şu evin üstüne tıklayayım. Bakın o evin olduğu katmanı seçiyor ve hemen hareket ettirmeye başlayabilirsiniz. Bu eve tıklayayım. Bu evin olduğu katmanı seçti ve hemen hareket ettirmeye başlayabilirim. Şu eve tıklayayım. Onun olduğu katmanı seçti. Hatta ve hatta boş bir yerde basılı tutup sürüklersem birden fazla evin olduğu katmanları da bakın hızlıca seçiyor ve sürüklersem onları böyle hareket ettirebiliyor olacağım. Move Tool'un Auto Select özelliği bu şekilde bir yeteneği bize sağlıyor. Auto Select'in yanında da bir ayar var dikkat ederseniz. Layer kısmı. İşte grupları henüz öğretmedim. Şu anda layer'lara göre, yani katmanlara göre otomatik seçim yapıyor. Ama grupları göz önünde bulundurarak da seçim, otomatik seçim yapabiliyor aslında. Şimdilik layer'da bırakmış olalım. Katman mantığı ve genel olarak Move Tool'un kullanımı bu şekildeydi. Katman yapısını düzgün kullandığınız sürece Photoshop'ta pek çok şeyi başarabiliyor olacaksınız. Sıradaki dersimizde görüşmek üzere.